Lil Zey Çek Fit Streak. Müzik video.
Teşekkür ederim chat.
Kimse bir yazmadı değil mi? Pidemi aldım geldim ha.
Şey, not alıyorum zaten isimleri.
Bu ne abi? Lil Zey'in yeni şarkısı. Lil Zey'e bir yükselmeye başladım. Yani şey anlamında değil, müziğine yükselmeye başladım. Son dönemlerde. Dedim ki piyasada bu kadar aptal varken Lil Zey'e biraz Alizade'den dolayı yükseldim. Haksız yükselmişim. Strict şey demek, katı.
Sen ve kimseye bizi aldım artık seyre devam. Hey, çek, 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 yüzü öldürdü.
Aa, Sea of Thieves mi lan bu? Lil Zey niye böyle videolar çekmeye başladı? Normal video klip çekmiyor.
Hep arkamda. Kes, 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 kes. Yayılır etrafa barut ve sis. Gemimiz yoruyor atladım biz. Hepsini yutarken üçgeni şeytanın boğazına tıkılan lokmayız biz.
Sea of Thieves bu ya.
Sirenler seslenir kanarsan derin sulara. Çekiyor içine pis. Haritam elimde yolum epey. Tayfamın hepsi de çetin ceviz. Deniz kabarık dalgalar kaptı gibi hep püsmeye dayanır. Ürkütmez aksine keyif verir. Dümenim sarsılmaz şahlanır. Numaralar bu dini. Kimmiş lan buranın piri? Kutlu sürgen bu. Yoktum o zaman. Vurdum o karaya amın kodumu piçi.
<laughs> Ben küfür ederkenki gibi etmiş.
Eline yüzüne başladı yine
<laughs>
İzlemeye çalışıyorum.
bu işi. Terk ettim ilk fırsatta.
Bu klip de yapılması kolay değil ki.
Sanma ki yanma kar kalır bugün oh. Durmadım desem de bir tak vardım bu kadar gittiyse zoruna. Vereceğim kendime bir paydos olunca 3 lira 1 dolar. Bebeğim dönemez
3 lira 1 dolar olunca vereceğim paydos. Yani ben hiç paydos vermeyeceğim demek bu.
evine kıyamam. O vardı o liman bu liman. Dediler o bir esek inanmadım mi? Harbi yokmuş yaş olan. Sen ve kimseye bizi aldım artık seyre devam. Hey, çek, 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 çek,
Çek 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 her gün.
Taklit, yol peyda. Keşfedilecek yer çok hep arkamda. Kes, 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 kes,
Y'all club captain, I'm back on that wave again. I said sell took a risk, got some major wins. Lighting up out the P, it's in the wind. In the sky galaxy, they see me in. She a princess, the store, she get CCS. I was down, I got rich, I ain't playing fair. Think they watching my page to find
Strik, oğlum ben şarkının ismi Strik sandım lan. Strik rapçi mi? Unreal Engine'de yapmışlar, evet.
what the where.
Unreal Engine'de yapabiliyorsun bu arada. Yani filmde yapıyorlar ki.
It's a one-to-one, no, you can't buy this shit. Tryna be me, but they wish that
Strik Türk değil herhalde. Bu eleman.
they could be anything I am. Yeah. Superstars, when they see me, but they don't know what to tell. Yeah. In the lead, trendsetters indeed. I've been seeing them trying to sneak. Tracing my flow, this shit sound like a leak. Gotta switch it up on them faster than they breathe.
Sen ve hepsi aldım artık seyre devam. Çek, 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 çek. Taklit little peyda. Keşfedilecek yer çok hep arkamda gez. Gez, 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 gez.
Arka plan, arka beat güzel. Beste güzel. Lil Zey güzel. Çocuk çok Lil Baby tadı aldım. Autotune'dan çok Lil Baby tadı geldi ağzıma. Amerika'dan random birini getiriyor. Yani şurada Shav diyor. Ne bileyim, Lil Zey'in garip bir çekiciliği mi var? Flow'u var böyle değişik yani. Sadece Lil Zey'e yakışır diyeceğim böyle. Aslında demezsin de. Değişik yani. Lil Zey'e yakışıyor. İlk başta çok takılıyordum ben de. Ulan yani Türkçe konuşmuyor ya. Shorty değil, Shavdi diyor ama orada. Shorty anlamına geliyor da Shavdi olarak söylüyor. Keko. Alper övme övdürt kendine. Dinledikçe alışıyorsun, evet, garip bir şey ama yani böyle uzaksan da girmeyebiliyorsun Lil Zey'in müziğine.